Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Antalya'nın en güzel ilçelerinde Kaş'tayız. Kaş'a özellikle Asya mutfağını Kaş'ta buluşturan değerli bir kadın girişimci Melahat Hanım'la birlikteyiz. Peki bu fikir nasıl gelişti? Bu girişimcilik hikayesi nasıl oluştu? Asya mutfağına dair neler sunuyor misafirlerine, onu birlikte konuşacağız. Tabii markamızın başarı hikayesi ve hedefleriyle birlikte değerlendirerek. Merhabalar Melahat Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Kaş'a.
Hoş bulduk. Nasıl başladı, nasıl ilerledi hikayeniz?
Ben bir proje için Asya'da bulunmuştum.
Hı hı.
Yaklaşık iki iki buçuk yıl kadar Asya'da kaldım. Bu sırada da Asya mutfağıyla tanıştım.
Hı hı.
Daha sonra Türkiye'ye dönme kararı aldığımda Türkiye'de Asya mutfağının yeni yeni gelişmekte olduğunu fark ettim ve bu alana yönelmeye karar verdim.
Hı hı.
Bu fikir böyle çıktı ortaya.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bütün eğitimlerimi, her şeyimi tamamlayarak bu sektöre girmeye karar verdim.
Hı hı. Hayal ettiğiniz şey neydi? O, o hayalinizin neresindesiniz? O da önemli.
Daha yolun çok başındayız.
<laughs> Evet.
Evet, hayallerimizin çok başındayız henüz.
Ama beklediğinizden iyi gidiyor.
Evet, çok şükür şu an gayet iyi gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi Asya mutfağı dediğimizde geniş bir mutfak aslında.
Tabii çok geniş.
Çok özel de bir mutfak.
Aynen öyle.
Asya mutfağına özgü neler sunuyoruz diyeceğim ama sushi ile başlayarak.
Evet, biz Aİ Sushi ve Asya mutfağıyız.
<laughs>
Sushilerimiz başta olmak üzere Asya'nın birçok ülkesinden örneklerimiz var.
Hı hı.
Ana, ana yemeklerimiz, noodle'larımız, ramenlerimiz, tatlılarımız gibi çok geniş bir Asya mutfağına sahibiz.
Hı hı. Nerelerden ne var? <laughs>
<laughs> Örneğin Japonya'dan orijinal sushilerimiz var, ramenimiz var.
Hı hı.
Bunlar Japonya'ya özgü.
Hı hı.
Ee, Hint, Hindistan'dan tikka masala var. Tavuk yemeği burada çok tercih ediliyor ve çok seviliyor.
Hı hı.
Çin'den noodle'larımız var.
Hı hı.
Menümüz sabit değil. Şeflerimiz menüyü sürekli geliştiriyorlar.
Hı hı.
Şu an menüde olmayan birçok ürünümüz var aslında ama bunları yavaş yavaş zamana yayarak menüye koyacağız.
Hı hı. Bulacağız.
Vietnam'dan tutun da işte Filipinlere kadar birçok ülke yer alacak.
Olacak. Masadakiler neler? Saydıklarınızdan hangileri?
Evet, masadakiler ilk önce sushi ile başlayalım.
Hı hı.
Sushi Ayi rol, Eda şefimizin imza rolü.
Şuradaki. Hı hı.
Bu gördüğünüz ramen, tikka masala da Hindistan'a özel bir yemek.
Evet.
Bu da hafif baharatlı, çıtır çıtır bir tavuk yemeği.
Hı hı.
Bunlar en çok tercih edilen ürünler.
Ürünler, ürünler. Sushi'ye özel bir parantez açalım.
Tabii.
Kaç çeşit oluşturulabiliyor?
Sushi'de ana olarak sashimi, nigiri, maki, uramaki ve crispy rollerimiz var.
Hı hı.
Yani beş başlık altında toplayabiliriz.
Dolayabiliriz.
Hı hı.
Sağlıklı ve iyi bir sushi hazırlamanın püf noktaları neler?
Bizim her gün pirincimiz taze olarak hazırlanıyor.
Hı hı.
Şefimizin özel formülüyle hazırlanan bir sosumuz var.
Hı hı.
Onunla soslanıyor. Balıklarımız da her gün taze olarak Kaş'ın balık marketinden geliyor.
Hı hı.
Bütün ürünlerimiz taze ve günlük.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.